Tamam mıyız? Gizem Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Davetteyiz Nişantaşı'nda gelin defilesinde.
Evet. Evet, çok güzel bir mağazadayız. Eee, benim de zaten, eee, çok sık ziyaret ettiğim, özel günlerimde de buradan kıyafet, eee, tercih ettiğim bir mağazada iki bin yirmi dört, eee, gelinlik koleksiyonunu inceliyoruz. Çok güzel olmuş. Tüm ekibin ellerine sağlık.
Modayı nasıl takip ediyorsunuz? Yani sıklıkla mı takip ediyorsunuz yoksa hani gözünüze takıldığınızda mı? Ha, olmuş falan mı diyorsunuz?
Yani, eee, aslında son dönemde çok, eee, değişken olduğunu düşünüyorum. Çok hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Gerek, eee, artık yollarda, sokaklarda ve sosyal medyada sürekli aslında bu işin içinde de olduğumuz için, eee, takip etmeye çalışıyorum. Ben de tabii ki buna uygun alışverişler yapıyorum ama genelde daha böyle, eee, her döneme hitap eden, daha kurtarıcı parçalar günlük hayatta da tercih etmeye çalışıyorum.
Adayı soralım. Nasıl takip ediyor musunuz? Ekran başında mısınız sürekli?
Evet, biz her akşam ekran başındayız. Eee, Survivor tabii ki izliyoruz kızımla birlikte. Eee, Hakan orada çünkü. İki ay oldu yaklaşık. Eee, çok da güzel gidiyor çok şükür. Eee, bir sıkıntı yok. Ama işte birazcık tabii, eee, yorucu bir tempo aslında bir yandan da. Eee, çok daha önce dört kere falan gitmişti Survivor'a. Eee, kızı var bu sefer tabii. Onu bekleyen burada. Eee, onun için de daha farklı bir deneyim. Ve çok güçlü rakipleri var bir yandan da. Hem kendi takımından hem karşı takımdan. Eee, zorlayıcı bir sene diyebiliriz. İnşallah hepsi için hayırlısı olsun, sakatlıksız olsun. Eee, çok keyifli izlemek zaten her sezon izlediğimiz gibi bu sezonda daha başka bir heyecanla izliyoruz biz de. Kızı da özlüyor burada. E, çünkü çok fazla, e, zaman geçiriyorlardı Hakan buradayken de. E, o yüzden o da çok özlüyor. Her gece böyle yatarken babamı çok özledim, babamı çok özledim falan. E, gelecek az kaldı diyoruz. E, sıkıntı yok.
E, oyun kaybettiğinde neler hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Valla, e, yani kazanacak da kaybedecek de, dediğim gibi çok güçlü rakipleri var. E, mutlaka hani bir kişi kazanacak. Tabii ki üzülüyoruz, hep kazansın her zaman isteriz. Ama önemli olan dediğim gibi, e, güzel bir şekilde yarışmaları, kavgasız, e, olması, sakatlıksız olması. Onun için tek temennimiz o. İnşallah hepsi için güzel bir sezon olsun.
Bu yıl biraz aksiyonlu geçiyor.
Çok aksiyonlu geçiyor.
Çok aksiyonlu geçiyor.
Ay var ya, stresten yani, e, diş sıkmaya başladım. <laughs> Gerçekten, e, bir şey olacak mı?
Şey diyor musun ekran başında? Hakan sakin ol falan dediğiniz oluyor mu?
Tabii ki diyorum zaten, işte Acun Bey de diyor ki Hakan'cığım diyor seni tanıyorum ama diyor bu sene bambaşka bir Hakan görüyorum diyor. O yüzden tabii ki, e, Ben de burada stresle izliyorum. Ama yine onun bir otokontrolün olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Genel hani, e, hayatı boyunca da her zaman öyle olduğu için. O yüzden inşallah, e, çok büyük bir sıkıntı yaşanmaz diye düşünüyorum zaten.
Tabii gönlünüzde Hakan'ın şampiyon olması var.
E, mutlaka tabii ki.
Hakan'ı zorlayacak kim var sizin e, kafanızda geçen?
Valla dediğim gibi, e, kendi takımından da var, karşı takımdan da var. Şimdi kendi takımından Poyraz var, Ogeday var. E, daha önce şampiyon olmuş birçok isim var. Onun dışında karşı takıma şimdi yeni, e, kişiler geldi. Atakan geldi, Hilmi Cem geldi. Yine kadınlardan da çok güçlü rakipler var. Nagihan var, Nefise var, kendi takımından Damla var. E, hepsi birbirinden kıymetli. E, <laughs> inşallah yani hepsi hak ediyor bir yandan da. Çünkü All Star zaten. Hepsinin, e, bu zamana kadar çok büyük emekleri var. O yüzden inşallah güzel bir, e, sezon sonu da bizi bekliyor yani.
Hak eden mi kazansın diyorsun?
Hak eden kazanacaktır ya. Hepsi hak ediyor. İnşallah hepsi için en hayırlısı olsun. Tabii ki isterim finale gitmesini isterim. Final koltuğunda görmek isterim. Ee, nasip bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek